Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız Minecraft'ın sıfırlanmıştı ve bu çiçekli yer, yerleri gelmiştik. O evimi yapmaya devam ediyoruz. Tabii zümrüt bütün o her şey olacak o yani. Şimdi direkt arkadaşlar he, böyle olacak bu. Şu altın koyalım.
Oy, oy.
Arkadaşlar yanlış yapıyorum. Şöyle. Şöyle yapmak istiyorum. Evet. Bu çiçek ne yap? Çiçek ne alaka? Herobrine. Herobrine.
Butterfly. Butterfly nerede?
Arkadaşlar evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tabii ki kardeşim sussa güzel olur. Şimdi arkadaşlar buradan bir tane seçelim. Şimdi başka şey yok mu? Tamam arkadaşlar devam edelim. Ee, şimdi camı başlayalım. Şimdi iskeletler falan var. Kardeş. Heh. Arkadaşlar direkt şunu koyalım. Arkadaşlar yanlışlıkla kırdım. Onu koyalım. Evet arkadaşlar. Uf, arkadaşlar sesini alayım. Daha çok arkadaşlar bu arada. Şöyle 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 şöyle. Ay yanlışlıkla kırdım arkadaşlar. Ama düzeltiriz. Şimdi Çıkalım. Direkt. Koş koş koş. Şimdi şöyle merakla yapıyorum. Merakla bu evi bekleyin. Ben camları yapana kadar e, biraz bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar evimin penceresini yaptım. Şimdi kapı bulalım. Şurada kitabı açalım. Buradan bulalım. Ya bu arada bu çıkıyor çünkü kötü. Kendi çıkıyor. Ma Minecraft'ı yüklerken çıkıyor yani. Ya bu da çıktı. Demir kapı. Şurada. İyi. Sonra ne yapacağız? Şöyle. Şöyle. Şimdi şimdi. Bu ne? Oo vay be vay be. Güzel. Ben e, direkt şundan alayım. Bir şeyleri saklıyorum ya. Güzel. Güzel. Bakalım bu nasıl bir şey? Hı? Bakalım. Vay be. Be be. İlk defadır böyle şey görüyorum. Şimdi şunu kıralım. Şimdi büyü masasını alalım. Evet. Şimdi direkt arkadaşlar. Ey, mecbur yoksa. Ee, şuraya koy. Şuradan. Şöyle. Yapalım. Yaptım. Yaptım. Yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu kadar elmasını ben aldım. Şimdi. Şimdi. Şimdi şöyle tamamladı. Tek evimin içi kaldı. Onlar da yaptım yeter.
Böyle olsun. Bu ne? Bu ne kutusu? Ee, siyah sü... E, okuyabilmedim. Ee, siyah siyah sü sülükler kutusu. Bir de videosunun ortasında girdim arkadaşlar, özür dilerim. Ben nereye kaldım? He. Şimdi kömür sandık ne nasıl olsun? Direkt bulalım. Ee, kömür sandığı, yemek sandığı. Yemekler alayım mı bu arada arkadaşlar? Hmm. Bu ne arkadaşlar bu arada? Bakalım. Bakalım ne? Hayır, yap. Yanlış yaptım. Bu ne? Onar ve büyü kaldır. Ama büyü mü kaldırıyor? Neyse. Bakalım. Bakıyoruz yemeğe bir de. Ee, bu arada yemekler nerede? Sen sen. Aa, bu arada ne yapayım ya? Aa, bir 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 şey lazım. Ay yanlış yaptım. Direkt. Hoştur. Ee, e, Tamam arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Umarım abone olup like atmayı unutmamışsınızdır. Sonraki bölümde evimin eşyalarını tamamen koyacağım. Söz veriyorum. Bay bay. Hoşça kalın.